Hepinize merhaba çocuklar. Ben geldim. Can Anıtkabir'de. Öğretmenimiz heyecanla sınıfa girdi. Size güzel bir haberim var dedi. Hepimiz ne söyleyeceğini merak ettik. Öğretmen konuşmasına devam etti. Sizleri Ankara'ya geziye götüreceğim. 10 Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Bunun için Anıtkabir'e gideceğiz. Bu çok güzel bir haberdi. Öğretmenimiz önceki derslerimizde bize Atatürk'ün yaptıklarını anlattı. Onun yurdumuzu düşmanlardan kurtardığını, birçok yenilikler yaptığını belirtti. Hepimiz Ata'ya hayrandık. Çok heyecanlandık. Gezi vaktine bir hafta vardı. O vakte kadar Atatürk ile ilgili resimler ve şiirler topladık. Resimleri Atatürk köşesine astık. Şiirleri sınıfta okuduk. Öğretmenimiz Atatürk ve Anıtkabir ile ilgili bilgiler verdi. Atatürk'ü daha iyi tanımamızı sağladı. Gezi günü geldi çattı. Okulun bahçesinden otobüslere bindik. Yola koyulduk. Yolculuk boyunca müzik dersinde öğrendiğimiz marşları söyledik. 5 saat sonra Anıtkabir'e vardık. Otobüslerden inince bizi kapıdaki askerler karşıladı. Kapıdaki askerler hiç kıpırdamadan nöbet tutuyorlardı. Ben de onlar gibi asker olmak istedim. İlk olarak Aslanlı Yol'dan geçtik. Aslanlı Yol gerçekten adı gibiydi. Yolun sağında ve solunda bir sürü aslan heykeli vardı. Yolun sonunda Atatürk'ün kabrine ulaştık. Kabrin önü çok kalabalıktı. Herkes onu ziyarete gelmişti. İnsanların ellerinde çiçekler vardı. Biz de elimizdeki çiçekleri kabrin üstüne bıraktık. Atamıza saygı duruşunda bulunduk. Ona bize bu güzel ülkeyi bıraktığı için bir kez daha teşekkür ettim. Emanetini sonsuza dek koruyacağıma söz verdim. Daha sonra Anıtkabir'in içindeki müzeyi gezmeye başladık. Hemen kabrin yanındaki müzede Atatürk'ün kıyafetleri sergileniyordu. Kıyafetlerin hepsi çok şıktı. Hem günlük kıyafetleri hem de askeri kıyafetleri vardı. Askeri kıyafetlerin üstündeki madalyalar o kadar çoktu ki böyle bir öndere sahip olduğumuz için gurur duydum. Yandaki bölümde kullandığı arabalar vardı. Ben hiç bu kadar güzel arabalar görmemiştim. Bir diğer bölümde ise Atatürk'ün yazdığı kitaplar bulunuyordu. Öğretmenimiz, çocuklar bu kitapları şu an okuduğunuzda anlamayabilirsiniz. Ama büyüyünce bu kitapları mutlaka okumalısınız. İçlerinde çok önemli, bilinmesi gereken bilgiler var. Her şeyden önemlisi Atatürk'ün düşünceleri var dedi. Biraz daha ileride Kurtuluş Savaşı Müzesi vardı. Oraya girdik. Girişte Atatürk'ün fotoğrafları bulunuyordu. Askerlerle, çocuklarla, yabancı devlet adamlarıyla çekilmiş fotoğraflar yer alıyordu. Hepsini tek tek inceledik. Sonra içerideki odaya girdik. Odadayken savaş alanına girmiş gibi oldum. Milletimle gurur duydum. Çünkü etrafta savaştan korkusuz askerlerin, mermi taşıyan cesur kadınların heykelleri vardı. Canlı gibiydiler. Hoparlörden top ve tüfek sesleri geliyordu.
Biz odanın ortasında durmuş, şaşkınlıkla bu savaş canlandırmasını izliyorduk. Hepimiz çok etkilendik. Artık son müzeyi de gezmiştik. Öğretmenimiz dönüş vaktimizin geldiğini söyledi. Tekrar Aslanlı yoldan geçerek Anıtkabir'e veda ettik. Dışarıda dalgalanan Türk bayrağına gururla baktık. Otobüslerimize bindik ve evlerimize döndük. Gördüklerimizi ailelerimizle paylaştık. Babam, Türk bayrağının sonsuza dek dalgalanması için çok çalışmalıyız dedi. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Hepiniz Atatürk gibi çalışkan olun, akıllı olun, bol bol kitap okuyun. Mutlu kalın, hoşça kalın.